Sayın izleyenler, yanımda Olympus takımından Bora var. Bora hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Zor bir maç geçti.
Zor bir maçtı.
Yani 30. dakikaya kadar, 35. dakikaya kadar gol sesi çıkmayan, 0-0 giden, mücadele olarak denk, kondisyon olarak denk bir maç izledik ama daha sonra attığınız golle biraz daha açtınız oyunu. Yanlış görmüyorsam son dakikalarda bir gol daha buldunuz diye gördüm ama tek 1-0 bitti.
Tek farklı yani.
Çok 2-1 bitti.
2-1.
Bulduğunuz golü orada demek ki orada gördüm ben.
Aynen.
2-1 bitti skor. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Olympus FC olarak zaten son zamanlarda yükselen bir form grafiğimiz vardı. Bu maçta da galibiyet parolasıyla çıkmıştık. Dediğim gibi biraz zorlandık. Rakibin mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum öncelikle. Güzel maçtı. Kazanacağımızdan emindik. İlk yarıdaki oyunun üstünlüğü bizdeydi. Pozisyonlar çeviremedik. İkinci yarı bulduğumuz pozisyonları değerlendirdik. Güzel bir galibiyet oldu. Form yukarı doğru devam ediyor. İnşallah önümüzdeki maçlarda da devam eder.
Dediğim gibi form yukarı doğru devam ediyor. Yani en son geçen hafta Tesco'yu yenmiştiniz. Onlar da aslında o mağlubiyetle beraber liderlikten oldu. Bu hafta Rose Galaxy karşısında sürprize izin vermediniz. Bitimine 5 hafta kadar bir süre kaldı. Üst sıraları hala zorluyorsunuz. Sana göre sezonun sonunda, normal sezon sonunda kaçıncı bitireceksiniz?
Yani ilk 6 hedefimiz var. Olursa 5.lik. O maçları, yani önümüzdeki maçları kazanıp kendimizi o ilk 5'in içine atmayı planlıyoruz. Dediğim gibi geçen hafta da lideri yendik. Zaten büyük maçları büyük oynuyor bizim takımımız. Takımdaki herkesin emeğine sağlık öncelikle. Mücadelesinden dolayı bizim takımı da tebrik ediyorum ayrıca. Kalan maçlarda da 3 puan parolamız var. Maç maç bakıyoruz. Sıradaki haftada da yine aynı mücadeleyi verip 3 puan almaya çalışacağız. Teşekkür ederim.
Bora Kaptan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayın.
İyi akşamlar diliyorum.